Ve onlar ki iffetlerini korurlar. Yani ırzlarını muhafaza ederler ve helal olmayan şeylerden çekinirler. De ki, gelin Rabbinizin size neleri haram kıldığını okuyayım. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ana babaya iyilik edin. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Sizin de onların da rızkını veririz. Kötülüklerin açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Allah'ın yasakladığı cana haksız yere kıymayın. İşte bunlar size Allah'ın emrettikleridir. Umulur ki düşünüp anlarsınız. Bu ayette kötülüklerin zina gibi büyüğünden, öpmek ve dokunmak, helal olmayan yerlere bakmak gibi küçüklerinden de sakınılması emrediliyor. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Eller zina eder, ayaklar da zina eder ve gözler de zina eder. Nitekim Allah, müminlere söyle, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar. Irzlarını korusunlar. Böyle yapmaları onlar için daha temizdir. Şüphesiz Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır buyurmaktadır. Allah hem erkeklere hem de kadınlara harama bakmamalarını, namuslarını korumalarını emir buyurmuştur. Bu sebeple Yüce Allah pek çok ayetinde zinayı haram kılmıştır. Bu ayetten birinde şöyle buyurur. Ve onlar ki Allah ile beraber tuttukları başka bir tanrıya yalvarmazlar. Allah'ın haram kıldığı canı haksız yere kıymazlar ve zina etmezler. Onları yapan günahının cezasını bulur. Yani zina suçunu işleyenler cehennemde cezasını çekerler. Zina edenlerin cehennemde özel bir vadide cezalandırılacakları söylenir. Yahut cehennemde bir kuyu içinde cezalandırılırlar. O kuyunun ağzı açıldığında cehennemde bulunanlar onun kokusunun kötülüğünden çığlık atarlar. Sahabe-i kiramdan birinin şöyle dediği nakledilir. Zinadan sakının. Çünkü onda 6 kötülük vardır. Bunlardan 3'ü dünyada, 3'ü de ahirettedir. Dünyada olan kötülükler şunlardır. Rızkı daralır ve geçim sıkıntısı çeker. Ömrü kısılır, yüzü kararır. Ahiretteki 3 kötülük ise şunlardır. Zina yapan kul Allah'ın gazabına uğrar. Hesabı çetin olur. Cehenneme girmesine sebep olur. Hazreti Musa aleyhissalatü vesselam şöyle der. Ya Rabbi, zina edenin cezası nedir?
Ona ateşten öyle bir zırh giydiririm ki, eğer yüce bir dağın üzerine konsa, onu küle çevirir. Yine nakledildiğine göre, kötü yola düşmüş fahişe bir kadın, şeytan için 1000 günahkar erkekten daha sevimlidir. El-Mesabih isimli eserde geçtiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kul zina yaptığı zaman iman onu terk eder ve başının üstünde gölgelik gibi durur. Bu kötü fiilden uzaklaşınca iman tekrar kişiye döner. El-İkna isimli kitapta şu hadisi şerif vardır. Allah katında bir erkeğin kendisine helal olmayan bir kadının rahmine akıttığı meniden daha büyük bir günah yoktur. Livata, erkeğin erkek ile cinsel ilişki zinadan daha kötü bir günahtır. Enes bin Malik radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği şu hadisi şerifte buna işaret eder. Livata cürmünü işleyen kişi cennetin kokusunu dahi alamaz. Halbuki cennetin kokusu 500 yıllık mesafeden duyulur. İmam El-Kadi şöyle der. Meşayihten birinin şöyle dediğini duymuştum. Her kadının yanında bir şeytan, her parlak oğlanın yanında ise 8 şeytan vardır. Rivayet edildiğine göre bir parlak oğlanı şehvetle öpen kişiye Cenab-ı Hak cehennemde 500 sene azap eder. Yine kim bir kadını şehvetle öperse sanki 70 bakire ile zina yapmış gibidir. Bakire biriyle zina yapan kişi de 70.000 dul ile zina etmiş gibi olur. Anlatıldığına göre Lut aleyhisselamın kavminde bir tüccar helak esnasında Mekke'de bulunuyordu. O harem-i şerifteyken taş ona isabet etmek üzere geliyordu. Melekler o taşa şöyle dediler. Geldiğin yere geri dön. Çünkü bu adam şu anda harem-i şerifte Allah'ın himayesi altında bulunuyor. Bunun üzerine taş geri döndü. Harem-i şerifin dışında o tüccar işini bitirinceye kadar gök ile yer arasında 40 gün bekledi. Adam işini bitirip harem-i şerif dışına çıkınca taş gidip onu buldu ve helak etti. Muhakkak ki tövbe etseydi taş ona isabet etmezdi.
Lut aleyhisselam da Allah'ın emri gereği ailesini ve kendisine inananları şehrin dışına çıkarmış, peşinden gelenlere asla arkalarına bakmamalarını söylemişti. Sadece Lut aleyhisselamın karısı azabın geleceğini duyunca dönüp arkasına bakmış ve şöyle demişti: Eyvah kavmim! Tam bu esnada ona da bir taş yetişti ve başına isabet ederek onu öldürdü. Mücahit rahmetullahi aleyh şöyle der: Cebrail aleyhisselam o günün sabahında onların şehrine geldi. Şehrin yerle irtibatını sağlayan temellerini kopardı. Kanatlarını şehrin altına soktu. Şehrin içindekilerle birlikte yerden kaldırdı, sonra semaya yükseltti. Öyle ki gökte bulunanlar onların horozlarının ötüşünü, köpeklerinin havlamasını duyuyorlardı. Daha sonra onların altını üstüne getirdi. Yere ilk önce evlerinin damları düştü. Bu kavmin uğradığı felakete hiçbir kavim uğramadı. Cenab-ı Hak ilk önce onların gözlerini kör etti. Sonra da şehirlerini alt üst etti. Bu kavim 5 şehirden ibaretti ve en büyük şehir Sodom'du. Tövbe suresinde bahsi geçen alt üst denilerek felakete uğradığı bildirilen yerler buralardır. Helak edilen bu şehirler o zamanlar 4 milyon insanın yaşamakta olduğu yerlerdi. Öyle ki zina edenin de kalp gözü kararır. Görmez ve hissetmez. Ve sonra günahlar sevimli gelir. Pişmanlıklar unutulur. Ta ki başına bir bela gelinceye kadar böyle devam eder. Sevdiklerini kaybedince, hastalıklara muhatap olunca, aşamayacağı dertlerle uğraşınca, anlaman için ille dert mi çekmen